Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Evet, gümrük polis videomuz kaldığı yerden devam ediyor. altıncı gündeyiz. Bakalım altıncı günde neler yapacağız hep beraber göreceğiz. Daha doğrusu hata yapacak mıyız, yapmayacak mıyız hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Gittikçe zorlaşıyor. O yüzden çok daha dikkatli olmamız lazım. Biz bir şeyler öğrendik mi daha değişik yerlere saklamayı falan öğreniyorlar. Yani çok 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 zor bir oyun ama dur bakalım elimizden ne geliyorsa onu yapmaya çalışacağız. Bu arada beğeni butonlarını unutmayın arkadaşlar. Eğer halen sayfamızı takip etmiyorsanız bir takibinizi de alırım. Emmi selam aleyküm. Ver bakayım bana bir pasaporto. Hadi bismillah diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, yeni gün. Dur bakayım be. Şu emmi var. Bakayım o sen misin? Oo, sen de sakal bıyık ne varsa var al. Burada bir sıkıntı yok. Hayvansal virüs varmış arkadaşlar. Hayvansal bir yoldaşlar güzelliği falan filan. Evet. A bir H iki hayvan virüsü salgını olduğunu belirtmişti demiş. Ee, hangi ülke? Ray'da tehlikeli. Birleşik ne? Dur, güvenlik güçleri Birleşik Rally. Rally. Rally mi? Allah Allah. Birleşik Aha, Birleşik Rally. Aha! Virüs! Ee, A bir H iki hayvan virüsü salgını olduğundan bu ülkeden herhangi bir hayvan nakli yasaktır. Tamam. Ben bunu ülkeye almayacağım şimdi arkadaşlar. Çünkü bu Birleşik Rally'liymiş. Ama yine de bakalım. İsimde bir sıkıntı var mı? Yok. Şimdi ekstra puan almak için uğraşıyoruz arkadaşlar. Burada bir şey var mı? Bak eşleşmedi. Bir de şeyi de geçmiş arkadaşlar. Ee, son e, geçerlilik tarihi, pasaportun son geçerlilik tarihi iki Mart. Şimdi biz dört Mayıs'tayız arkadaşlar. Yani bu naneyi burada da yedi. Bakayım bitiş tarihi. Tamam, güzel. Giriş yöntemlerinden şunu da bir işaretleyelim. Çünkü hayvan sıkıntısı var arkadaşlar. Ondan şöyle şuraya bastım bir şey oluyor mu? Olmuyor. Şimdi e, bakalım bir şeyler yapıyor mu yapmıyor mu? Ne var? Kaç tane? İki tane keçim var. Değişik bir şeyler yapıyor mu yapmıyor mu ona bakacağız arkadaşlar. Bunlar kusacak mı? Em, kusacak mı lan? Kusacak mı? I, çıkar diyor vallahi bak. Aa, üç keçi. Sen iki yazmışsın oraya ama. Oldu mu şimdi? Sen buraya iki yazmışsın, üç tane var. İki keçi. Bunu nasıl yapıyorduk? Dur bakayım be. Ee, kayıt numarası değil. Koşumento bu ne? Taş yükü. O ne lan? Bir bok anlamadım buradan. Dur neyse onu şey yaparız. Pasaport numarası, kayıt numarası, araç ağırlığı, kase, sürücü belgesi. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bunu, bunu da söylemem lazım. Abi ne biçim Türkçeyi doğru okuyamıyorsun, şey yapamıyorsun bunlar bana diyeniniz vardır aranızda. Arkadaşlar ben hayatımda Türkçe ders almadım. Biliyorsunuz ben yurt dışında yaşıyorum. Burada doğdum, burada büyüdüm. Herhangi bir şekilde Türkçe ne dersi olsun şu annemden babamdan ne öğrendiysem arkadaşlar. O yüzden kusuruma şimdiden bakmayın. Onu da tekrardan söylemiş olayım buradan. Ee, bunları ben onaylı yükü ben nasıl yapacağım burada ya? Konşimento taşıt yüküyle konşimentoyu karşılaştır diyor. Konşimento budur herhalde ya. Dur bak neyse. Hata olursa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bunu kapat şurayı bir. Şu elindekini de çek. Farlarda bir sıkıntı yok. Burada da bir sıkıntı yok. Ön aynalarda bir sıkıntı yok. Ön farlarda Nemo problemo. Şurada bir tane var. Şurada da olması lazım değil mi? Bilemedim. Far eksikliği mi var? Dur bakayım dur. Açarsak oradan belli olur. Farı bir açayım abicim bir saniye. Farları açtım. Ha burası. O başka, başka bir şeymiş arkadaşlar. Farlarda da bir şey yok. Şu motoru ben bir açayım. Şuraya motor demiştim. Şuradan. Şuraya bakmam lazım emme. Bir şey var mı yok mu diye bakmam lazım. Araba temiz gibi duruyor arkadaşlar. Ya temiz dediğim adam bir tane keçi fazla şey yapmış. Fazla getirmiş. Kapat şunu. Emme bak ülkeye sokmayacağım seni, haberin olsun tamam mı? Tutukla diyor muydu? Demiyordu değil mi? Ülkeye sokma diyordu. Ee, onaylamıyor oraya tamam mı? Reddettim. Hadi yallah geri git. dört bin iki yüz kilo. Allah belanı. Al şunu. dört bin iki yüz kilo. Şuraya da bakılıyor muydu lan? Ah, son anda kaçak mal buldum. Vallahi son anda. üç bin sekiz yüz kiloymuş. Son anda ben böyle bir yer olduğunu bilmiyordum bile. Neyse oradan biraz kurtardık arkadaşlar. Dur bakayım, dur bakayım. Hadi güzel bir puan ver lan. Güzel bir puan ver lan. Hadi oğlum. Burada tutuklan mı yazıyor? Hayvan virüsü salgını olabilir mi? Bak bu ülkeden herhangi bir hayvan nakli yasaklanmıştır. Ulan tutukla demiyor ki. Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım ya. Ama doğru arkadaşlar ben buradan durmayayım be. Alkol tenekesinden de adam tutuklanmaz ki ya. Alkol tenekesi ya. Allah'ım ya Rabbim üç yüz dolar gitti. üç yüz dolar gitti. Dur bakayım bir kaçak mal varmış. Dur kaçak mal. Sağ ön teke. Allah belanı. Şoför koltuğunun arkası. Orada kim bilir ne mal vardı arkadaşlar. Ben tekerler. Abo abicim sen var ya sen işin bitti. Teker meker ne varsa her şey deleceğim. Her fıs fıs fıs. Dur bakayım sen kaçma. Kaçacak gibi duruyor lan o. Ha kaçmadı tamam. Dur bakayım bir sen buna benziyor mu? Benzemiyor.
Atajcie.
Ataycı abicim Ataycı.
Inie od Sabik Saraszta?
Çok doğru konuştun evet. Sen neresin? Sen Albara. Tamam sıkıntı yok. üç, sen buna üç klozet mi sığdırdın? O ne lan? <laughs> Sığdırmış valla. üç klozet. Bir sabun iki valiz. Dur bakayım şu klozetlere ben bir göz atacağım. Bir sabun iki valiz miydi? İki tane de valiz. Sen nasıl sığdırdın onu lan oraya? Ben şunları bir alıyorum bekle.
Akron nur masz mena czas.
Akromuro bir dur. Tamam şimdi ben bunları buradan bir sayayım. Bir burada. Şunlar üç tane de klozet. Şu klozetleri ben bir açayım. Bu klozetlerden ben biraz şüphelendim. Kaçma lan. Tutuklayayım şunu bir tutuklayayım arkadaşlar. Dur bir saniye. İn bakayım bir. Gel lan buraya.
İn arabadan. Lütfen arabadan iner misin? Çok teşekkür ettim. Sen önce ben bir... Kaçma. Dur burada. Sen önce ben bir tutukluyor he.
Zjem rachmy.
Daha bitmedi demiş. Dur daha arabana bakacağım. Sen bir geç. Hı, içeri git. Tamam güzel arkadaşlar. Bunu hallettik. Tamam bu gitti. Şimdi buradan biraz X P al. Kapıyı kapat. Kaçar maçar. Heh. Şimdi senin arabanı biraz inceleyeceğim. Şimdi orada kokain bulduk arkadaşlar. Bir tane vardı değil mi? Bir tane miydi lan? İki tane. Abo. yirmi seneden başlıyor. Aha. kırk sene oldu. kırk seneye kadar çıktık. Hadi bakalım. Şu açılmıyor değil mi sabun? Tamam. Şimdi sen şunları arabaya bir yüklüyor he. Lan yükleme. Ah be, arabaya bakacaktım ben. Püh. Ya yükledim mi? Ulan hepsini götür. elli dolar mı aldın? Gerçekten. Ulan şunlardan, şunlar da dur bayım bir. Dur bir saniye. Bunlardan ekstra bir şey veriyor mu? Adama tutukladım. Kokain buldum. elli dolar verdi sadece ya. Şunları alsam şöyle. Bunlar herhalde yakacak bir yer var arkadaşlar. Oradan ekstra puan mı alıyoruz? Bir şey alıyoruz ama ne olduğunu hatırlamıyorum ya. Şundan da alayım da. Heh. Tamam bu. Tamam güzel. Güzel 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 güzel. Tamam hallettik hallettik. iki dolarımız var. Eksi iki dolarımız. iki dolarım bile yok. Eksi iki dolarımız var. iki arabamız kaldı. Vallahi işimiz bitti. Hadi bakalım. Burada herhangi bir şey var mıydı? Ee, bunun kaçak mal sayısı. üç tane bulmuşum ya. Şoför koltuğu minderi. Sağ ön teker. Sol. <sighs> Ben bunları yapmam lazımdı arkadaşlar ya. Ben adama adama ben malları içeri koy dedim. Ondan sonra bakacaktım ona. Demek ki içeri koy dedim, adam direkt arabayı aldı götürdü. Ondan sadece elli dolar aldık. Ya abicim ya. Bu hataları yapmamam lazım arkadaşlar. Ben bunu var ya arabanı delik deşik edeceğim, sen haberin olsun mal. Aa sen kaçaksın. Aa, tamam kaçak, sen mi inmeyin be? Seni ben bir tutukluyor he. Sen bir iniyorsun arabadan. Çok teşekkür ediyorsun. İndin sen buradan bir. Seni ben bir şöyle... Gel bir dur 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 dur. Dur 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 dur. Sen önce ben bir tutukluyorum. Neden diyor. Vallahi şurada kafan kadar resmim var. Şimdi bunu aldık. Tamam. Bunu attık. Buradan bir şey olmadı. Tamam. Sıkıntı yok. Buradan daha para almadık. Şimdi bu kaçak yolcu olduğundan bak resmi de gitti. Bu arabada var ya üf neler vardır neler. Acayip bir inceleyeceğim bunu. Dur açmayayım şuraya. Bu ne lan? İndir. İndir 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 indir. Bunlar içi doludur doludur. Var ya efsane para kıracağız arkadaşlar bak şimdi. Çıkar çıkar. Lan bu ne lan? Bunların içi var ya doludur arkadaşlar. Önce şuraya bakayım mı? Tamam bak burada bir şey yok arkadaşlar. Tamam sıkıntı yok ama onlarda var ya üf ne vardır neler vardır neler. Bir saniye. Şimdi şu açı bakayım. Burada bir şey yok. Şunu bir kapat. Aa hiçbir şey yok lan. Bir şey çıkmadı. Şunları kıracağım. Şunları da kıracağım. Şunları da kıracağım. Şunu bir açayım. Bak kaçak yolcu arkadaşlar yüzde yüz tehlikeli madde getiriyordur. Bak şimdi. Ulan çimento çıktı. Bir şey çıkmadı. Bir şey yok. Emmi çekil ya. Seni de doğrayacağım ha.
Allah Allah, hiçbir şey çıkmadı lan. Ama pes etmek yok. Bir şey yok. Aha, bıçağım mı bitti? Bıçak lazım diyor, tamam. dört numara. Bu olmaz mı lan? Bıçak diyor. Şu açar mı bunu? Normal. Bu da normal. Şunları açabiliyor mu? Muz çıktı. Ulan hiçbir şey çıkmıyor. Bundan da muz çıktı. Oğlum adam temiz ya. Adam vallahi temiz ya. Ya temiz dedim bakma hiçbir şey çıkmadı. Şu çimen şunları bir halletmem lazım dur. Çıkar mı kar şimdi durduk yere de şey yapmayalım arkadaşlar. Burada güzel bir yak şey, adam yakalaşıyoruz dur bayım. Gel şuradan bana bir bıçak ver. Bir tane de şundan verirsen emmi tamamdır. Ona lan dur bir yerimize bir şey girecek şimdi dur. Zopayı da alma şunu al. Heh. Şimdi şunları çok merak ettim. Oğlum, adam hep temiz çıktı be. Hay şansıma. Ben de güzel bir şey. Aa! Lan lan lan! Öyle yanımdan geçersen böyle olur tabii ki. Ulan adamı öldürüyordum. Vallahi gidiyordu. Tamam temiz. Hepsi temiz. Aa dur tuvalet. Tuvalet de temiz çıktı. Ulan var ya neler bulacağım neler diye hayal etmiştim var ya ama dur şu teker dur bayım. Teker bayım mı? Dur. Fosladı bir şey çıkmadı. Heh. Bu ne lan, bu da mı bitti? Allah'ım yarabbim. Bu da fos. Ya var ya bir sürü bulacağım şey dediğim şeye bakar mısın? La, <laughs> dur bak dur. Fos. Ay hiçbir şey çıkmadı ya. Şansıma bak ya. Dur. Ah, heh. Farları aç. Bari buradan bir şey bulayım. Temiz. Aynalar temiz. Arka. Vallahi hepsi temiz. Adam sadece kaçak olarak girmiş ya. Dur bakayım be. Hiçbir şey yok ya. Çıldıracağım. Adamı kaçak gönderiyorsunuz ama hiçbir şey koymamışsınız adama. Şey yani şeye. Arabasına. Yok vallahi işte buna arkaya bakayım bir şey yok. Bak. Her tarafa baktım ya. Yok abi. Sen al bu arabayı götür. Yükle.
Vasidu
Yükle vallahi yükle. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Adam sadece tutuklamam lazımmış. Sabahtan beri orada. iki yüz elli dolar verdi. Thank you. Thank you very much. Of course. Gel emmi sen gel. Şu kaçacak gibi bir his, hissiyat var bende. Dur bir. Şöyle durayım da. Ne olur ne olmaz. Basarsa ateş ederim.
Dur bayım. Durdu tamam. Sıkıntı yok. Selamünaleyküm emmi gözlüklü.
Szolek.
Ver bayım be.
Ili od samych reszta?
Bir pasaportu alıyor ha. Şimdi. Şurada ne diyordu? Ha tamam. Oradan mı geldin sen? Ha bak. Ama bunda hayvan yok arkadaşlar. Valiz var. Gübre var. Ama bu adamı tutuklamam lazım mı lan? Onu bil. Eşleşmedi. Eşleşti. İsimde bir Zükingenstraße var.
Возможно, wypieszy handlu?
Burada da bir sıkıntı yok. Tamam. Ki e, bin beş yüz yirmi kilo hakkım var. Hemen bakıyorum. bin altı yüz kilo. Oo. Kiloda da sıkıntı var. Ee, kilo nerede? Kase, kasede de bir sıkıntı var. Dur, dur, kase miydi lan? Burada, burada. Burada bir tane gördüm. Kilo, kilo şey nerede? Pasaport numarası. Ad soyad tamam. Araç tipi, kayıt numarası. Araç ağırlığı burada. Heh. Çünkü bin, bak bin beş yüz yirmi kilo hakkı var. bin altı yüz doksan kilo var bunda. Şimdi ben şunları ben alıyorum. Şunları da ver.
Ach tu nurmasz minut czas.
Şunları da ver. Şuraya da bak. Aha. Bak orada bir şey görüyorum ben. Sahte para. Seni ben tutukluyorum. Sen bekle. Kaçma la. Ha, kaçıyor zannettim. Dur, eğer ondan bu çıktıysa başka bir şey daha çıkar. Sahte para çıktı arkadaşlar arabadan. Dur. <clears throat> Şurada. Şurada da bir şey yok. Şurada bir şey yok ama bir şey çıkacak gibime geliyor. Dur ben şunun aralarına iyi bakmam lazım. Aha! Sahte para. Bunu da buldum. Dur. Aa, nasıl saklıyorlar görüyor musun? Nerelere koymuşlar? Arkaya gir. Dur bakayım ya. Aha burada. Burada ben. Burada gördüm. Bir şey görür gibi oldum ya. Dur bakayım ya. Bak bu para değil mi şurası? Ha, herhalde koltuğun şeyi bu arkadaşlar. Tamam bir şey yok. Şurada. Burada da bir şey yok. Temiz gibi. Farları açar. Farlar nerede açılıyor? Farları aç. Sıkıntı yok. Şimdi bak sahte para çıktı. Ben bunu tutuklamam lazım. Değil mi? Şunlara bakalım mı? Sahte para. Bak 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 bak. Sahte para, sahte para. Emmi. Sen sahte... Çalışma vakti sona erdi diyor. Bak burada bir şey var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Seni yılan seni. Bıçak lazım diyor. Dur bir bıçak bulmam lazım. Bir saniye. Hemen geliyorum. Orada herhalde oraya da sahte para sakladı arkadaşlar. Bıçak var mı? Var. Aldım şu bıçağı. Thank you. Geliyorum. Oraya ne sakladıysa artık arkadaşlar yüzde yüz sahte paradır. Görüyor musun? Paralara bak, paralara bak. Sahte paralar aldım. Bunda? Tamam bunda yok. Bir sürü sahte para çıkarttık var ya. Şimdi ben seni bir tutukluyor ha. Gel bayım sen buraya. Hop.
Badasz to oszybka!
Hata yapıyorsun demiş. Sahte paraları sokuyorsun ha bu ülkeye.
Güzel. Suçlu yakaladık. Arabada da başka bir şey yok herhalde arkadaşlar. Arabayı sen temizle götür buradan. Hadi bay. Araba temizle. Hadi bay. Oradan da biraz alırız arkadaşlar herhalde diye düşünüyorum. Kaç aldık? yetmiş dolar aldık. Tamam. üç yüz on sekiz dolarla günümüzü tamamladık arkadaşlar. Çok daha iyi olabilir miydi? Olurdu. Biz hata mı yaptık? Yaptık vallahi. Dur bakalım. İlk iki arabada çok büyük hata yaptım ya. Biraz daha incelemem lazım. İşte altıncı günü de bitirmiş olduk arkadaşlar. Eee... Ah be. Araç bakımı, işçilerin maaşı, mal, mülk bakımı demiş. Şuna bak ya. Geçersiz işte. Bu benim hatam işte arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. yedinci günden devam edeceğiz. Hadi bakalım.